Ne var lan it?
Hamdi baba, Yavuz'u çalıyorlar.
Onu kim ne yapsın Seko?
Kaçırıyorlar Hamdi baba.
O Suboş bizim parayı verdi mi sana?
Yok baba, vermedi. Sonra verecekti.
Takip et Seko. Sakın o Suboş'un kılına zarar gelmesin.
Tamam Hamdi baba.
Yaman!
Ne oluyor baba? Bir şey mi oldu?
Hoş git. Yeğenimi çağırıyorlar Yaman.
Ne yeğeni ne çalması? Ne diyorsun baba?
O Yavuz Suboş'unu bacısıyla görüşürken kaçırmışlar. Seko takipte. Git kurtar.